Selam, bugün Hypixel'deyim. Hypixel'in yeni hatasını göstereceğim. Aslında yeni değil. Ben bunu bayağıdır kullanıyordum ama videosunu yeni çekiyorum. Evet, Hypixel'deyim şu anda. Yıllar sonra Hypixel hatası göstereceğim. Videoyu beğenin. En az 200 beğeni istiyorum. 200 beğeni gelirse burada Hypixel'de videolara devam edeceğim. Daha önce bu Duels oyununda, Duels lobisinde bir hata vardı. Onu yıllarca düzeltmediler. Biz kullandık ama artık çalışmıyor. Önceden burada FFA yeri var lobide. Burası düzdü. Aşağı inmeli değildi. Şu an aşağıda PvP açık, yukarıda değil. Atlamalı oldu artık burası. Önceden şöyle nerede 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 hemen bulayım. Bakın burada emojiler ve gestures var. Yani hareketler. Burada hareketlerden herhangi bir tanesi olabilir. Hiç önemli değil. Alıp böyle açtığımız zaman normalde direkt bizi oyuna atıyordu. Oradan orada hatta PvP de atabiliyorduk. Sonra onun süresi dolduğunda geri çekiyor sizi. Bakın şu an olduğu gibi. Beni geri buraya çekti ve böyle olduğu zaman VIP olmadan oyunda uçabiliyordunuz. Normalde sadece VIP'ler lobide uçabiliyor. Ama bu hata sayesinde VIP olmadan da lobide uçabiliyordunuz. Bu tabi oyun içinde etkili değil. Sadece lobide uçmanıza yarıyor. Yani sizi gören oyuncular aa bu nasıl uçuyor VIP olmadan diye şaşırıyordu. Şimdi direkt oyun içinde bir hata buldum ve yine gestures'larla alakalı, yani hareketlerle alakalı. Şimdi burada değil. Bu hata katil kimde çalışıyor? Şöyle herhangi birine girseniz olur mu bilmiyorum. Çünkü ben şunları hiç girmedim daha önce. Zaten sıfır oyuncu var. Solo iki kişilik fark etmez. Yani iki katilli olan mod, tek katilli olan mod fark etmiyor. Herhangi birine girmeniz yeterli ama sadece Hypixel World haritasında çalışıyor. Her haritada çalışmıyor bu hata. Şu anda mesela başka bir harita geldi. O yüzden çıkacağım bu haritadan. Normalde MVP Plus üstü olsam harita seçebiliyorum ama VIP olduğum için seçemeyeceğim. 10 saniye geçsin, tekrar gireceğim. Hypixel World gelene kadar devam edeceğim. Çıkalım, bu haritada değil. Bayağıdır oyun arıyorum ama çıkmıyor. O yüzden bu haritada açayım dedim. Bu haritayı seviyorum. O dedektif çıktı şansıma ama ben katil aramayacağım. Benim yerim burası arkadaşlar. Her haritada bir yerim var. Bu haritada buraya geliyorum, bekliyorum. Oyuncular önümde atlıyor bak. Atlayacak şimdi. İzleyin. Atladı, gördün mü? <laughs> Burada ben durmasam atlamayacak ama ben burada olduğum için ilgisini çekiyor oyuncularım ve atlıyor. Bakın orada katil geliyor şu an. Bunlar çünkü kaçtı, orada birini öldürdüğünü gördü. Aa, beyazlı katil. Yo, değilmiş. Aa.
<laughs> GG. Bu arada çok iyi oynuyordu. F5'e falan bakıyordu. Son saniyede gördüm. F5'e baktığın iyi bir katildi yani. Şansa öldürdüm. Büyük ihtimal çok sinirlendi. Evet, yine gelmedi. Ben bayağıdır bakıyorum. Normalde böyle oyuna girmeden bakıyorum. Sürekli lobi değiştiriyorum. Mesela 10 saniye bekleyip tekrar tıklıyorum. Ama gelmiyor. Hatta ikiliye de bakıyorum. İki katil olana da bakıyorum. Yine gelmiyor. Bekleyeceğiz bakalım. Bekleyeceğiz. Bir elde bu haritada oynayalım. Bu haritayı da seviyorum. Gelmedi arkadaşlar Hypixel World. Abartmıyorum. 20 haritaya geçti. 20'dir bakıyorum gelmiyor. Sürekli böyle oyunlara girmiyorum. Lobiye giriyorum. Değilse geri çıkıyorum oyun başlamadan ama gelmedi. Normalde daha sık gelirdi. Herhalde videodayım diye ekstra şu an şanssızlık var. Gelmiyor harita. Bu haritada da böyle yerler var. O yüzden bu haritayı videoya alıyorum. Burada basıyoruz. Bir altında burası kapanıyor. Bazen katili böyle öldürebiliyorum. Bakalım. Evet. Aa, gördüm pembeli. Pembeli katil. Şu değil galiba. Başka pembeli. Aa, geliyor lan. <laughs> Dedektifi öldürdü. O zaman iş başa mı düştü? Galiba öyle oldu. Bakalım ne olacak. Bak oyuncuyu öldüreceğim. Bak önüne geçiyor ya. Oha! Dur dur, o beni öldürür baba. Ama ben de yay olduğunu gördü. O biraz kötü oldu. Lan ben de altınları alıyorum ya. Gördün mü bak? Zehir gibi ha. Katil. Katil iyi abi. Katil iyi oynuyor. Bak bak bak. Ya sen katilin arkadaşı mısın? Ölmedim ölmedim, güzel. Bu katilin arkadaşı ya şu şu. Nerede? Katili göremiyorum şu an. Abi biraz benim gitmem lazım. Umarım katil beni izlemiyordur. Kaç. Çünkü katili göremiyorum. Aa, orada kill almış gördüm. Yukarıda. Evet, o oyuncu da oraya baktığına göre katil o tarafta galiba. Şu an kendimi buraya sıkıştırdım ya. Çıkacağım. Şu altını alayım. Burası iyi bir yer. Evet, katil oradaymış.
GG. Abi 2'dir alıyorum ya. Çok şanslıyım. Hadi bir elde bu haritayı oynayalım o zaman. Ama ölürsem çıkmayın arkadaşlar. İki keredir ölmedim. Bu sefer ölebilirim. Bakalım. Daha hatayı göstermedim. Bu haritada değil. Hypixel World haritasında ama hiç gelmiyor şansıma. Yarım saat oldu. Yarım saattir sürekli lobilerde geziyorum gelsin diye. Gelmedi. O oyuncu katil olabilir. Galiba değil. Şunu fark ettim. Allah, katil bu. Daha kill alınmadı, beni kovalıyor. Atmosfer değil. Tamam, tam karşıya gideceğiz. Evet, öldürme alındı. Bakalım. Bu tarafta mı? İsmi gözü... Aa, benim geldiğim yerden alınmış. Bu oyuncu gördü hakim olduğunu. Allah Allah, olabilir ha katil. Önceden daha az altın çıkıyordu. Artık çok fazla altın çıkıyor. Hatta altınlar stackleniyor yani. O kadar çok altın çıkıyor. Normalde iki tane altın üst üste çıkması bayağı düşük ihtimal. Oyun sonlarına doğru falan yaşayabileceğimiz bir şey ama artık daha fazla çıkıyor. Katil orada şu an. GG, kazandık. Bekliyoruz bakalım. Daha oyun hakkında konuşamadım ya. Arkadaşlar oyunun ortasına başlattım da. Bir tane katili öldürdüm. Diğeri de geliyor. İki kişilik girdim şansa. Gel şuradan gel. Ah be, oradan geçmedi. GG. <laughs> Lag girdi var ya, bir an öldüm zannettim. Yine kazandık. İki katil de ben öldürdüm bu arada, göstereyim. Katiller sadece ben varım. Pardon. Kahramanlar. Ne bileyim, girdim tam 3 saniye kaldı başlayalı. Başladım, ikisini de öldürdüm. Ne oluyor? Aşırı şanslıyım ya. 3 oyun girdim. Üçünde de katilleri ben öldürdüm. Bir tanesi ikili girdim. İkili katil. Bakın gireceğim. Hypixel World çıkmayacak. Başka haritalar çıkıyor. Böyle yapıyorum sürekli. Lobi çekiyorum. 10 saniye bekliyorum. Şimdi belki oyunda olmaz. Normalde çıktığında yine doluyor da. Ben gene bekliyorum 10 saniye. Sonra son 5 saniye kaldı diyelim. Şimdi doldu. 10 saniye geçti. Tekrar tıklıyorum. Evet, Hypixel World çıkmıyor. Tekrar çıkalım. Az önce kazandığım oyun haritası. Böyle böyle sürekli bakıyorum. Bu sefer 30 saniye kadar bekleyeceğim. Çünkü oyun yarısı doluydu. Hatta bir ikili bakalım. Belki vardır. Yok, başka harita. Yapacak bir şey yok. Yani normalde çıkar. Çıkmıyor işte. Bugün şansım Hypixel World çıkmıyor. Ama oyunlarda kazanıyorum ne hikmetse. Bakın farklı bir haritaya geçmiş Hollywood. Çıkalım. 15 saniye bekleyip tekrar gireceğim. Evet, 15 saniye doldu. Giriyorum. Yok, başka harita. Çıkalım.
Hadi ikili girelim. Belki o oyun başlamıştır diye. Yok, daha hala villa diyor burası. İkili daha yavaş doluyor. Evet, tekrar şansımı deniyorum. Yok. Akvaryum geldi. Ben kaydı durduruyorum. Zaten az önce de durduruyordum kaydı. İyi başlamadan çıktık. Ben kaydı durdurayım. Artık ne kadar kaç saat beklersen bekleyeyim. Hypixel World haritası normalde yani o kadar harita yok. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 22 tane harita var değil mi? Yanlış saymadım. 2, 4, 6, 7, 14, 21, 22. Evet. 22 harita var. Ben abartmıyorum. 50'yi geçti şu an. Yani 2 tane Hypixel World haritası gelmiş olması gerekiyordu ama gelmedi. Nerede Hypixel World? Hemen göstereyim. Harita kalkmış değil mi? Yo, bugün oynadım ya. Bak burada Hypixel World. Gördünüz mü? Giremiyorum ama. Geldi. Hypixel World geldi de benim katil şansım var. Dur, düşüyor, tamam. Katil, umarım katil çıkmam ya. Hadi Hypixel World geldi sonunda. Umarım rol çıkmaz. Masum olurum, yoksa büyük sıkıntı olacak. Lütfen yapma yapma. Oh güzel. Hemen koşuyorum. Hatayı göstereceğim yere. Videonun artık kaçıncı dakikası bilmiyorum. Daha hatayı yeni göstereceğim. Umarım oraya giden katil değildir. Hatamız burada çalışıyor. Dedim zaten mimiklerle ilgili, pardon, hareketlerle ilgili bir şey. Buraya giriyoruz. Normalde %25'te %33 şansım var. Buradan altın çıkması için bana çıktı. Çıkmaya da bilir. Ne oluyor? Bizi aşağı düşürüyor. Tekrar gireyim. Onun zaten süresi var. Cooldown. Bir tane de altın çıkardım. Ya beni bir kat aşağı düşürebiliyor. Lavlı bölge, oradan parkur yapıp yukarı dönebiliyorum. Şu anda olduğu gibi. Ya da burası da açılıyor. Direkt aşağı düşüyorsun. Ama o aşağı düşerken bir şey yaparsak göstereceğim zaten az önce. Yüzde kesinlikle o başıma gelecek. Umarım katil değilsinizdir. Ve ölmekten kurtulacağım o sayede. Şunu da al. Bak şimdi girdi ya, o cooldown'a girdi burası. İnşallah katil değilsindir. Şimdi var ya, gelmez değil mi oyun bitene kadar? Lütfen ikisi de açılsın. İki cam da açılması gerekiyor. Ya açılmadı ya. Normalde açılır. Abi videodayım ya, açılmıyor. Tekrar gireceğim. Normalde şu an ok çıktı ama olsun. İşte mesela ben bu hatayı bilmesem bu kadar çok buraya girmem. Ama bildiğim için giriyorum. Hadi açıl. İkisi de açıldı bakın. Hop, hareketi kullandım. Shift'e basarak kullandım. Normalde bakın. Öne gelsem bile beni o aşağıya tekrar götürüyor. Eğer hareketi kullanmasaydım aşağı düşecektim. Ama kullandığım için aşağı düşmedim. Gördünüz mü? Olay bu. Evet. Katilin kim olduğunu biliyoruz. Ama soru işareti koydu. Bakalım ne olacak. Gidelim. Evet, orada kill alındı.
Gidiyor katil. Hadi katil de öldürürsem var ya bu oyun. Ben daha ne isteyeyim ya. Tamam, o oyuncu alsın şu anlık. Biraz daha sakin takılacağım. Hatayı gördünüz mü arkadaşlar? Hata bu işte. Buraya giriyorsun. Normalde ölmen gerekirken ölmüyorsun. Aga be, oyuncunun altını yok. Ben de bütün altınları aldım az önce. Bakayım. Elendi mi? Dur, zaten sesi gelir ama elenmedi. Burada durursam kesin kazanıyorum arkadaşlar. Katil ya bu taraftan geliyor ya bu taraftan geliyor. İki taraftan da gelse ben ona okla öldürebiliyorum derken kazandık bile. Hatayı da gösterdim. Hata buydu. Normalde aşağı düşüp ölmemiz gerekirken son anda o hareketi kullanıp hızlı kullanmak için Shift'le sol tık yapıyoruz. Pardon, sağ tık yapıyoruz harekete. O şekilde anında kullanabiliyoruz. Sadece ortadakinde çalışıyor bu arada. Sağdaki soldaki o cama kapıya girerseniz çalışmaz. Orada biraz daha zor çalışıyor. Garanti olması için ortadaki kapıya girin. Bu sayede ölümsüz oluyorsunuz. Zaten gösterdim videoda. Bir saattir bu haritayı bekliyorum. Normalde daha sık geliyordu. İşte gelmedi bugün, şanssızlık. Güzel bir video oldu. Ben zaten burada bayağıdır katil kim oynuyordum. Beğenirseniz devam gelecek. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize bakın. Hadi bakalım, görüşürüz. Bay bay.